I'm gonna go for a shower, all right? Keep your dumbest button eyes open. Felix the Magnificent.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Scary Robber'ın yeni bölümleri geldi. Biz de yeni bölümlerini çekeceğiz. Bakalım neler geldi, neler varmış yeni bölümlerinde. Yeni bölümler birazcık kolay oluyor artık. Bu şeyde Scary Teacher gibi değil. Ee, Deli Hırsızlar biraz daha bir tık daha kolay oluyor arkadaşlar yapması. Stealing the Show. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz bir bomba yapmıştık. Bir de çamaşır makinesini falan bozmuştuk. Bir şeyler yapmıştık. Şimdi Rash Attack diye bir iki tane bölüm gelmişti. Blow Me Away. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Rash Attack oynayacağız. Bakalım nasılmış. Ne, ne, ne zorluğu var yani. Biz geçeriz her türlü, bizim için sıkıntı yok biliyorsunuz. Oyun Star bu işi çözüyor yani. Oğuzhan abiniz iki dakikada hallediyor. Evet. Aha.
I'm gonna go for a shower, all right?
Oğlum bunun şapkası yok muydu lan?
Keep your dumbest button eyes open.
Kel olmuş bu. Allah Allah. Bir sıkıntı var herhalde. Kafası ki. Aha duş alıyor lan. Vay, duş şeyini bozacağız. Kesinlikle öyle bir şey var galiba.
Felix the Magnificent.
Şimdi biliyorsunuz Scary Teacher'da bu sepete bastığınız zaman bir şey göstermiyordu ama e, Scary Robber'da bu vardı en son.
Oh, I don't know how much longer I can keep that egghead Lester around.
Bakayım. Bizden ne? Ha bak, bizden wrench isteniyor. Eldiven, gloves. Çünkü bu ikisi standart şeyler, üçü. Bir de gloves, eldiven istiyor. Bunları bunları arayacağız. Bunların için gitmeniz gereken iki yer var. En başta. Birisi burası. Hemen buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyorsunuz etrafta burada var mı? Burada yok. İşinize yarayacak bir şey yok. Şimdi diğeri nerede? Diğeri de dışarı ortaya mı çıkıyor? Üst katta galiba. Şimdi şuraya bir bakalım. Orta bölümde oluyor bazen. Aha, orta bölümde eldiveni bulduk. Şimdi dışarı... Aha, eldiveni giydim herhalde. Şimdi iki tane seçenek var arkadaşlar. Biliyorsunuz bir alta iniyorsunuz, bir de e, şuradan gitsem daha iyi aslında. Oo.
Uh, boss, I think there might be...
Görmez dedim ama son anda gördü arkadaşlar.
Uh, hey, I'm gonna get ya!
Neyse kaçtım. Aa bak boru buradaymış. Biz boru bunu halledeceğiz işte. Bunu bozacağız. Tamam. Şimdi ee, o wrench'i bulmamız gerekiyor. O da nerede olabilir? Bence mutfakta değildir ya. Üst kata bakalım, şu yatak odası olan bölüme. Şuraya.
Uh, boss, I think there might be someone in...
Aha, nerede gördü beni ya hemen? Ha, yukarı çıkmış.
Uh, I could have sworn I saw that kid somewhere.
Şeyde yatak odasında yoktu. Bir de alt kata bakayım. Belki alt katta olabilir.
Evet, şunları alalım. Atalım. Git buradan. Bunu da alalım. Atalım. Git buradan. Şimdi aşağı iniyoruz. Bakalım burada olabilir mi? Levye var. Kapı açmak için şey var. Aha. French'i bulduk. Şimdi sanırım gidip onu açacağız herhalde. Çok mantıklı yürü- ilerliyoruz çünkü şu an. Aşırı mantıklı ilerliyoruz. Gidip şunu açacağız arkadaşlar. Hani görmüştük ya az önceki boruyu. Boruyu gidip bozacağız. Ha, kapatacağız herhalde. Tersine çevireceğiz. E sonra ne yapacağız? Ee, bu ne yapıyor Dış, dışarıda sürekli orada. Ben oraya nasıl gireceğim? Hmm. Ha, okey. Açtık. Tamam.
Huh? Where'd the water go? Lester?
Ha, soğuk akıyor diyor.
Oh, freaking uh, idiot.
Ha. Kafasına bandana takmış.
Get up, you waste of space.
Spor yapmış galiba. Sporda terleyince. <laughs>
I didn't do it. Yeah. Why do I even put up with you, moron?
Şimdi e, Wild Spin Spell Flex the Shower. Hmm, mahvedeceğiz. Aa, bak burada parlayan bir şey var. Anlamadım. Bu ne? Kaşıntı tozu şeyi. He, bunu da şimdi gidip şeye koyacağız. Tamam. Okey, anladım. Gidip ee, ne o? Havlusunu artık bilmiyorum. Neyine bir şeyini süreceğiz bunu. Kesinlikle duş aldıktan sonra kaşınacak bu. Nerede? Alt katta mı bunlar? İkisi de alt katta. Duş yeri nerede? Burada mıydı? Bakayım burası mı? Hmm, burası. Okey. He, havlusuna süreceğiz. Tamam, kaç abi sonra. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada beklerken onlar da gel gelecek şimdi, o duşa girecek. Sanırım bu olayı burada bitiriyoruz. Burada geçiyoruz. O kolaymış ya. Easy. Sevdim. E tamam yani bu şekilde. E sanırım bunun havlusuna bir şey sürdü. Kaşıntı tozu gibi. Onu sürdükten sonra şey oldu. Şimdi yüzlerini sürecek. Aa, bakalım şimdi, bakalım geçtik mi?
It's the Magnificent.
Aha.
La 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 la.
Isırgan otu gibi bir şey.
Oh, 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 no, no, no. Oh, Lester, Lester. Ooh, um, oh, yeah, you idiot.
Kaşınıyor. Kaşıntı tozu. Kaşıntı şeyi sürdük.
Look at me.
Bitkisini sürdük arkadaşlar. Isırgan otu gibi bir şey.
What happened? Boss, why are you all red?
<laughs>
Shut up, you moron.
Haline bak ne hale geldi. Evet. Ee, bu bölüm böyleydi. Bir bölüm daha var. O bölümü ayrı atıyorum biliyorsunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Oyunstar'a abone olmayı unutmayın. Şuralardan bir yerden çıkıyor. Fit fit yapıyor böyle. Görüşürüz. Bay bay.